وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ Resul size ne verdiyse فَخُذُوهُ onu alın. وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ neyden nehyettiyse فَانْتَهُوا ondan uzak durun. Evet, Mevlid gününde Resul-i Ekrem'in makamını ve onun hadisi şerifinin Allah katında kadrini belli eden bir harika ayet geldi. Ne güzel dersimiz tevafuk etti Allah'ın rahmeti Celle Celaluhu. He, Resul-i Ekrem ne verirse, ister bu ganimet mevzusunda olsun veyahut da her ne olursa olsun. Efendimiz ne emrettiyse yap, neden uzak dur dediyse uzak dur. Vattakullah, Allah'tan kork. İnnallâhe şedîdul ikâb. Allah bir de böyle devam ediyor. Allah'tan kork. Ne hakkında Allah'tan kork? Fi muhalefeti aleyhisselam. Efendimiz'e muhalefet etme noktasında Allah'tan kork. İnnallâhe şedîdul ikâb. Allah'ın azabı çok çetindir. Benim Resulüme muhalefet edersen azabım çok çetin olur. Bu ayeti kerimede işte Resul-i Ekrem ne emrediyorsa ona tabi olmanın delili vardır. Alimler demiştir ki diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme farzda, farz olan bir şeyde emrettiği zaman tabi olmak farz. Farz-ı kifaye ise farz-ı kifaye, vacipte vacip, sünnette sünnet. Hangi yönde bir emir verdiyse ona tabi olmak bize gereklidir. İbn Mes'ud radıyallahu anhuma'dan rivayet edilmiş. İbn Mesud'un başından geçen birkaç olay ve rivayetler ve hadis-i şerifleri burada almış. Çok güzel, neden? Çünkü bugün bu tip insanların kesretle olduğunu görüyoruz. O gün bilmeden bir takım şeyler yapanlar var. Hazreti İbn Mesud açıklayınca hemen tabi olanlar var. Bugün ise bunları bile bile yapanlar var. Onun için işleyelim inşallah. Hazreti İbn Mesud radıyallahu teala an bir adama geldi, ihrama girmiş fakat ihram elbisesini giymemiş. Dedi ki o kişiye, bunu çıkart, ihram elbisesini giy dedi ona. O kişi de dedi ki bunun hakkında bir ayet okuyabilir misin? Hazreti İbn Mesud evet okuyayım sana. Bunun delili nedir yani? Kur'an'dan bana delil göster dedi. Yani bugün diyorlar ya, Kur'an'daki delilimiz bu dedi İbn Mesud radıyallahu teala anh. Kur'an'da ihram giyin ayetini beklemesen. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. Resul neyi size emrettiyse onu alın. Kur'an'daki delilimiz bu. Kur'an diyor ki Resul-i Ekrem'in emrine bak. İhram konusunda sana bir şey söyledi mi? Söyledi. O elbiseyi giyip de ihrama gireceksin dedi. Dikili elbiseyle girmeyeceksin dedi. Ha. Allah ayette bunu emrediyor. Bu noktada da, her noktada da Resul-i Ekrem neyi emrettiyse yap, neyi yasakladıysa ondan kaç. Hazreti İbn Mesud radıyallahu anh yine bir hadis-i şerif rivayet etti. Dedi ki: "La'anallahu vaşimat vel mustevşimat." Dövme yapanlara da yaptıranlara da Allah lanet etsin dedi Resul-i Ekrem.
Başka vel mutenemmisati lil husn. Güzellik için saçlarını yolan, kaşlarını tamamen yolanlar var şimdi. Onun üzerine de kaş dövmesi yapanlar var. Neler neler çıktı şimdi. El mugayyirati halkallah. Allah'ın yarattığını değiştirecek şekilde böyle saçma sapan bir tedavi için değil de güzellik için dövme yaptırıyor. Her tarafını güzel diye daha berbat ediyor, farkında değil ama Allah'ın verdiği saçları yoluyor, mahvediyor kendini. Bunun içine mesela dişlerini düzeltenler, burnunu delenler, bunların hepsi içine girer diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri. Kulak delmek değil, kadınlara kulak delmek caizdir ama erkekte haramdır. Keza sakalları jiletle kesmenin haram olduğu gibi diyor. Bu hadisi şerifi anlatıyordu İbn Mesud radıyallahu teala anh. Dövme yapana da, yaptırana da, saçlarını güzellik için yolana da, Allah'ın yarattığı şekli keyfine göre değiştirene Allah lanet etsin. Bu hadisi şerif Efendimiz'den Hazreti İbn Mesud söylüyor. Bugün sizin televizyonda seyrettiğiniz, hayran olduğunuz o programların içinde olanlar var ya, bunların hepsi bunu yapıyorlar. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Hatta yaptıktan sonra siz de görüyorsunuz. Suratını değiştiriyor, Fransız suratı yapıyor. Bilmem Fransız bilmem neyi, bilmem Alman bilmem neyi. Tamam, Allah'ın yarattığını çok rahat değiştiriyorlar. Siz de zevkle onları izliyorsunuz. O yaptığı o hal ile, o şey ile Resul-i Ekrem'in lanetini yemiş bir insan. Sen de bu laneti yemiş insana zaten açıklar seçikler buradan daha al başını gitsin yani. Sonra da evinde huzur bekliyorsun. Hayatında huzur bekliyorsun. Allah'ın ilahi feyizleri kalbimize böyle yağsın diye bekliyoruz. Baktığımız zaman Resul-i Ekrem'i seviyoruz dediğimiz vakitte Efendimiz karşımıza çıksın diye bekliyoruz. Efendimizin lanet ettiği her şeyle haşr neşir olup bir de Resul-i Ekrem'le beraber olmayı umuyoruz yani. Böyle bir hayatımız da var. Neticede Hazreti İbn Mesud bunu anlattı. Bu Esed oğullarından bir kadının kulağına gitti. Ummu Yakup derlermiş ona. Fecaet geldi İbn Mesud radıyallahu anh'ın yanına geldi. Dedi ki sen böyle böyle söylüyormuşsun. Dövme yapana da yaptırana da, saçlarını güzellik için yolana da, Allah'ın halkını değiştirene de Allah lanet etsin diyormuşsun. Hazreti İbn Mesud dedi ki cevaben, evet, Peygamberin Resul-i Ekrem'in lanet ettiği şeye ben niye lanet etmeyeyim ki? Resul-i Ekrem'in de dilinde vardı, bu hadisinde var, Allah'ın kitabında da var. O kadın dedi ki bakın, bu öğrenmek için soruyor yalnız. Bugün bunu inadından bile bile inkar edenler var. Hadis-i şerifi alıyorlar. Hadis-i şerifin açıklamalarında var aslında bu hadis-i şerifler niye söylenmiş diye. Yani bu İslamoğlu tipi gruplar var ya, adam bir de böyle terbiyesiz bir ifade kullanıyor. Diyor ki hadisler cehennemi. Terbiyesiz insan Resul-i Ekrem'in sözlerine Buhari'den almış, başkalarından almış, hadisler cehennemi diyor. Birkaç tanesi o hadis-i şeriflerin zahirinde anlayamadığı, kafasının basmadığı ya da basıp da insanları kandırmak için kullandığı o hadis-i şeriflerin şerhlerinde Resul-i Ekrem'in neyi beyan etmek istediği anlatılıyor aslında.
Fakat onlara hiç girmeden direkt sunuyor, söylüyor. Ondan sonra da ben Hazreti Hatice'yi çok seviyorum. Hatta kızıma da Hatice ismini koydum. Hazreti Hatice'yi çok sevdiğim için Hazreti Hatice'ye hakaret ettim diye beni linç ettiler diyor. Ya sen nerede oturup nasıl konuşacağını bilmeyen adamsın. Hazreti Hatice'yi seviyorsun ama kameraların karşısına geçince, insanlar da sana soruyunca kendini de unutuyorsun. Hazreti Hatice'nin makamını da unutuyorsun. Ağzına geleni söylüyorsun. Kendine dikkat etmezsen, edebini muhafaza edemezsen insanlar da gereken cevabı sana verdiler, verirler. Hazreti Hatice'ye de hakarettir bu. Resul-i Ekrem'e de hakarettir bu. Ekranı açıp da orada hadisler cehennemi yazarsan insanlar sana terbiyesiz, ahlaksız, edepsiz derler. Nerede Hazreti Hatice? Sen Hazreti Resul-i Ekrem'e terbiyesiz ve edepsizsin. O hadisi şeriflerin Buhari denilen kitap dört cilttir. Hatta eski basımlara göre belki iki cilt bir cilttir. Onun yirmi bir cilt şerhi var. Ayni. E bu hadis-i şeriflerin hepsinin ne manaya geldiklerini açıklamışlar. İslam bir hadisi şerif değil. Koskoca bir ilahi nizamdır. Bütün kelimeler ona göre açıklanır, anlatılır. Eğer böyle terbiyesiz bir üslupla yaklaşılacaksa hadis-i şeriflere, e, ayetlere de bu terbiyesiz üslupla yaklaşılır. Senin gibi terbiyesizler bir tık daha ileriye giderler. Bu sefer ayeti kerimede de o öteki neydi o? Mustafa Öztürk denilen adam gibi. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetini kafasına göre mana verir, Kur'an-ı Kerim'de küfür geçiyor der. O kadar tefsirlerde açıklanan mevzuları siler atar. Kur'an-ı Kerim'de de Efendimizin kendi sözleri, Allah'tan inenden hariç sözleri vardır diye söyleyebilir yani. Böyle terbiyesiz bir yaklaşımla yaklaşılırsa. Evet, dönelim konumuza. Bu Ümmü Yakup tabi bilmediğinden soruyor İbn Mesud radıyallahu teala anhuma. Sen böyle böyle söylemişsin. Hazreti İbn Mesud radıyallahu teala diyor ki Resul-i Ekrem'in söylediğini, Allah'ın kitabında olduğunu ben söylerim. Niye söylemeyeyim ki? Bu kadın da şöyle cevap verdi. Ben Kur'an-ı Kerim'i baştan sona baktım. Bu senin söylediklerini orada bulamadım ki. Hazreti İbn Mesud da dedi ki ama qara'te, sen okumadın mı? وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. Haşr suresinin yedinci ayetinde Allah Subhanahu ve Teala buyurmuyor mu? Resul size neyi getiriyorsa alın. Neyi nehyediyorsa ondan kaçın. Kâlet bela. Evet dedi. Söylüyor bunu. Kâle fe innehu aleyhisselam kad nehan. İşte bu söylediklerimi Resul-i Ekrem nehyetti. Gördün mü, Kur'an'da var mıymış? Var. Var. Kur'an sana çünkü onu söylüyor. Resulüme bak. O neyi yasakladıysa bil ki o benim yasağımdır. Bu da Resul-i Ekrem'in şanıdır, şerefidir, Allah katındaki kıymetidir. Subhanahu ve Teala. Hadis-i şerifte gelmiş. Al-Kur'anu sa'bun usrun.
Ala men kerihehu. Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i çirkin görenlere zordur, çetindir. Fakat muyesserun ala men tabi'ahu. Tabi olana da kolay gelir, kolaylaştırılır. Ve hadisi diyor Resul-i Ekrem, benim sözüm ise zordur. Ama ve huvel hikme, hikmettir diyor. Kim benim hadisime tutunursa, onu muhafaza ederse kâne ma'al Kur'an, Kur'an'la o beraber olur. Efendimizin bizzat sözü bu. Kur'an-ı Kerim ile beraber olan, Kur'an-ı Kerim'i elinde tutan budur. Benim hadisi şerifimi alan. وَمَنْ تَهَاوَنَ بِحَدِيثِ. Kim benim hadisimi önemsiz görürse, bak terbiyesizin söylediğine bak, hadisler cehennemi. Sonra millet terbiyesiz deyince beni linç ettiler diyor. Kendini mağdur göstermeye çalışıyor. Sen terbiyeni takınmayıp Efendimizin hadislerine cehennem diyorsun. Bu millet seni zebani demekle çok az bile söyler sana ne söylediklerinde yani. Hadisler cehennemi kim diyebilir zaten? Hadis-i şerif nefse aykırıdır. Bak Resul-i Ekrem diyor ya, saabdır, zordur. Nefse zor gelir ama hikmettir. Aslına baktığınız zaman şeytanın bütün kapılarını kapatır. Birisi şeytanla yol tutuyorsa cehennemliktir zaten. Ona zor gelir hadis-i şerifler. Çünkü onun nefsinin bunaldığı her yeri kapatıyor hadis-i şerif. Bütün saçma sapan fikirlerin üstüne basıyor, eziyor hadis-i şerif. Onun için ona zor gelir. Onun için hadisler cehennemi aslında onun tarafından çok normal. Hadis-i şerif şeytan için de cehennemdir. Şeytanın askerleri, adamları için de cehennemdir. O da şeytanın has bir adam olduğu için ona da cehennem geliyor. Aslında tabir onun cenahından doğru yani. Kim benim hadisimi alçak görürse, önemsiz görürse hasiret dünya vel ahire. Dünyası da hüsran, ahireti de hüsran. Ve umirtum en ta'huzu bi kavli. Siz benim sözümü almakla emrolundunuz. Ve tettebi'u sünneti. Benim sünnetime tabi olmakla emrolundunuz. Femen radiye bi kavli. Kim benim sözüme razı olduysa fakat radiye bil Kur'an. Kur'an'a da razı olmuş demektir. Ve men istehza'a bi kavli. Kim benim sözümü alaya alırsa, önemsiz görürse fakat istehza'a bil Kur'an. Kur'an'ı da önemsiz görmüş, alaya almıştır. Çünkü kâle Allahu Teala, Allah Teala buyurdu. Ve mâ âtâkumur rasûlü fehudûh ve mâ nehâkum anhu fentehû. Resul ne getirdiyse onu alın, neyi yasakladıysa onu kaçın. Sen eğer hadisimi almazsan bu ayeti de almamış oluyorsun diyor yani. Sehl rahimahullah'a soruldu. An şerai'il İslam, İslam'ın kurallarından. O da şöyle söyledi. Ma atakumur rasulu min hayrin el gayb ve mukaşefetir Rabb fehuzuhu bil yakin. Resul'e verilen gaybi haberler, Rabbimizin açtığı perdeler, onu yakin ile alın diyor. Kabul edin. Ve ma nahakum anhu minen nazar ila gayrillah. Sizi neyden nehyetti Resul-i Ekrem? Allah'tan başkasına bakmaktan. Fentehu an. Böyle tefsir etmiş bunu yani.
Resulün size verdiği ne? Kalbinize verdiği o ilahi ikramlar, perdelerini açıp da gaybi haberler onları alın. Neyi nehyetti? Allah'tan başka her şeyi bırakın. Bırakın onları. Bu da çok güzel bir açıklama oldu elhamdülillah. Rabbimiz Subhanahu ve Teala anlamayı nasip eylesin bizlere. Resul-i Ekrem'in hürmetini, Allah katındaki kıymetini bilmeyi nasip eylesin ki Rabbimiz Subhanahu ve Teala Efendimiz'den bahsederken kendiyle bir tutuyor, ayrı tutmuyor yani. Onun verdiği bendendir. O neyi söylüyorsa onu alın. Hatta yaptığı bir işi Resul-i Ekrem'in ben yaptırdım, benim emrimle oldu, ben yaptım ifadelerini kullanıyor. Böyle bir Allah'ın nuruna dalmış bir zattır Resul-i Ekrem. İradesini Allah'a teslim etmiştir yani. Onun sözleri onun için çok kıymetlidir. Onun için senettir, bizim için önemlidir. Onun önemini bilmeyen, ondan uzak duran da zaten Allah'ın kelamını da bilmiyor demektir. İsterse size devamlı çıkıp ekranlarda Allah'ın ayetini anlatıyorum desin. Boş, hep boş. Rabbimiz Subhanahu ve Teala Efendimizin kıymetini bilenlerden eylesin. Onun emrini, hadisini tutan, onunla birlikte Kur'an'ı anlayan kullarından eylesin bizleri. Ve minallahi tevfik, bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.